Fethiye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, yaz sezonunda uygulanan masa sandalye yasağını kış dönemi için kaldırdı.
Fethiye halkına iyi günler diliyorum. Çalış sahil bandında yıllardır uyguladığımız bir uygulamadır bu. Yaklaşık 10 yıldır kış dönemi başladığı zaman işletmecilerin talebi üzerine belediyemiz idaresinin de uygun görmesiyle işletmecilerin sahil tarafına masa sandalye koymasına izin veriyoruz. Hem güneşli günlerde halkımız orada denize yakın hizmet alsınlar, hem de işletmeciler para kazansınlar diye böyle bir uygulamaya izin verildi. Sadece orada görme engelli bandı var. O görme engelli bandına koydurmuyoruz bu sandalye masaları. Arkadaşlarımız orada sürekli hareket halindeler, kontrol ediyorlar. Bize vatandaşımızdan herhangi bir şikayet geldiği zaman da gerekli işlemleri uyguluyoruz. Bu 1 Mayıs'a kadar devam edecek. Şikayetler olursa da belediye yönetimi bu konudaki iznini kaldırabilir. İşletmeciler bu konuda bize yardımcı olmaları gerekiyor. Çalış'taki Güzelleştirme Derneği de bu konuda yıllardan beri ricası oluyor. İşletmecilerin kış döneminde de ekonomik olarak rahatlaması için. Halkın da bu konuda bence olumlu baktığını düşünüyorum. Dediğim gibi şikayet olursa da bu değerlendirilecektir.